Merhaba. Bugün sizlerle birlikte değil, tek başıma yapıyorum ama öğrenip birlikte yapmış olacağız. Konumuz iki ses dosyasını birleştirmek. Bunlar isterseniz müzik, alarm ve benzeri şeyler olsun, her türlü olacaktır. Öncelikle uygulamamızın adı Mstudio. Play Store'dan indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi en üstün bir altında ses birleştirme tuşuna basıyoruz. En alt solda olan ses ekleye basalım. Telefonumuzda kayıtlı olan iki sesi seçeceğiz şimdi. Ve kırmızı olan tarafa basıyoruz. Bu sefer de en alt sağ tarafta olan birleştir tuşuna tıklıyoruz. Ve isterseniz parçanıza ad verin veyahut bit hızı ve örnekleme hızını seçin. Hemen olduğu gibi kaydetmek için de gördüğünüz kaydet tuşuna basabilirsiniz. Bir reklam çıkacaktır önünüze, hemen geçebiliriz. %100 olunca sesimiz olmuştur.
Lütfen videoları beğenelim ve izlemeye devam edelim.
Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. İyi günler.